Anne balık yüz yüz, baba balık yüz yüz, abi balık yüz yüz, ablam da yüz yüz. Tüm balıklar yüz yüz yüz. Denizde eğlence hiç durmaz. Balık ailesi coşmuş gibi her yer şenlik olur yaz. Dede balık yüz yüz, baba anne balık yüz yüz, anneanne balık yüz yüz. Her dalga eğlenceli düz. Tüm balıklar yüz yüz yüz. Denizde eğlence hiç durmaz. Balık ailesi coşmuş gibi her yer şenlik olur yaz. Dede balık yüz yüz, baba anne balık yüz yüz, anneanne balık yüz yüz. Her dalga eğlenceli düz. Tüm balıklar yüz yüz yüz. Denizde eğlence hiç durmaz. Balık ailesi coşmuş gibi her yer şenlik olur yaz. Minik balık hopla dur, kuyruk sallayıp dur. Yüzmek ne güzel bir balık dünyası sınırsızdır. Tüm balıklar yüz yüz yüz. Denizde eğlence hiç durmaz. Balık ailesi coşmuş gibi her yer şenlik olur yaz.